Selamlar. Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Benim iyi. Sabah uyandım. Aklıma böyle ya bir video yapacaktım. Başka bir şeyden bahsetmek istedim. Şu an aslında böyle düşündüm ki ulan dedim, SummerSlam maç kartı neredeyse hazır gibi. Yani bazı maçlar tabii ki değişecektir de böyle net olacağını düşündüğüm maçlar falan var. Ya birazcık böyle SummerSlam konuşmak istiyorum. Ekstra bir şey yapmayacağım. Böyle görsel falan. Sadece konuşmak istiyorum. O yüzden arkaya atıp podcast gibi dinleyebilirsin istiyorsan. Haberin olsun. Böyle sohbet tadında konuşmak istiyorum çünkü canım. Şimdi biliyorsunuz ki beş Ağustos'ta SummerSlam var. beş Ağustos'taki SummerSlam bir yine güzel olacağını tahmin ediyorum. Tabii ki bir geri dönüşler, bir şeyler falan olabilir. Ee, Detroit'te yapılacak. Biz de yanılmıyorsam yine gece üçte falan olacak bu sefer. Hani bir süre böyle erken saat şovları falan yaptık, güzeldi de. Şimdi artık yine gece şovlarına geri döneceğiz. Haberiniz olsun. Ben yine kendi iş e, düzenimi falan ayarlayıp ona göre e, yayında olacağım. Şimdi öncelikle e, net olacak olan maçlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Dediğim gibi podcast gibi arkaya atıp alt tab'tan dinleyebilirsin beni ya da mobilde nasıl istiyorsan. Brock Lesnar'la Cody Rhodes bence kesinlikle SummerSlam'da olacak maçlardan bir tanesi. E, main event olacağını tabii ki düşünmüyorum. Çünkü muhtemelen Roman Reigns'in bir kemer maçı olabilir. Brock Lesnar'la Cody Rhodes'un maçı artık e, zaten bağıra bağıra geliyordu. Hatta SummerSlam'daki üçüncü maç artık yani Cody'nin yenip e, Brock Lesnar'ı da yendim, artık güçlendim, işte kemere geliyorum, haberiniz olsun vari hareketlerini göreceğiz muhtemelen. Cody de çok öfkeli şekilde Brock Lesnar'a saldırdı. Hatta ben bu videoyu çekmeden önceki son Raw'da püskürttü de, onu da söyleyeyim. Ee, püskürttü de Brock Lesnar'ı. Lesnar geri dönmüştü. Belli ki SummerSlam'da maçına zaten gidecektik. Money in the Bank'te bekliyordum. Olmadı. Raw'da geldi. Cody Rhodes bu maçı muhtemelen kazanacak. Böyle bir maç olacak. Yani bunu söyleyeyim şimdiden, tahmin videosu gibi olacak ama <laughs> kazanacağını tahmin ediyorum ki bir sonraki sıçrama tahtası olsun işte hani. Ee, Brock Lesnar. Ee, Lesnar çok güçlü bir rakip Cody Rhodes'a karşı. Yapabildiklerini de gördük. Sakatladı falan ama Brock Lesnar sanki eskisinden biraz daha aşağılarda takılıyor. Ee, ya öyle gösteriyorlar. Çünkü sonuçta Cody Rhodes'un yükselmesi gerekiyor. Bunu da yapmaları lazım ve bence kesinlikle Cody Rhodes'la Brock Lesnar'ın artık üçüncü maçı olacak. Kesin gözüyle bakıyorum SummerSlam'de. Bana kalsa ilk, ilk duyurulan maç olması lazım zaten. Ya bu yaşanacak. Şimdi bana diyeceksiniz değil mi? Video yayınlanana kadar zaten duyuruldu falan filan da. Henüz ben bu videoyu <laughs> yayınlarken duyurulmamıştı yani. Ben bu videoyu çekerken. Şimdi ikincisi bence olacak olan maç Günther'le Drew McIntyre'ın maçı. Günther'le Drew McIntyre'ın maçı e, yani Money in the Bank'te sonuçta Drew McIntyre geri döndü. Hem İngiltere falan diye bir şeyler yapalım dediler. Ve artık Günther'in karşısında böyle gerçekten onu yenebileceğini düşündüğüm rakiplerden biri var. Tabii ben yine hani Günther'in rekora gitmesi gerektiğini düşünüyorum ama yarın öbür gün Drew McIntyre Günther'i yenerse hiç de şaşırmam. SummerSlam'da olacağına emin olduğum bence yüzde yüz maçlardan bir tanesi de Günther'le Drew McIntyre. Sonuçta Money in the Bank'ten hadi başladılar, artık bir yola girdiler ki aslında zaten daha önceden Yani WrestleMania zamanından beri Drew, Gunther bir şekilde muhabbetler içindeler. Ki WrestleMania'dan beri de Drew McIntyre yoktu. Sonra da geri geldi. Gunther'ın de karşısına çıkarak oradan bir hikaye işleyecekler gibi görünüyor. Bu da direkt SummerSlam'e Drew McIntyre Gunther maçını yazıyor bence. Onu da aradan çıkardım. Başka ne var? Kesinlikle olacağını düşündüğüm maçlardan bir tanesi. Ee, Ronda Rousey ile Shayna Baszler'ın maçı. Ronda Rousey artık kontratının sonlarına falan gelmiş. Herhalde güreşecek mi güreşmeyecek mi bilmiyorum ama Shayna Baszler'la bir olaya gireyim. Çünkü beni zaten o soktu bu sektöre diyerek ki tam da bunun üzerinden işlenen bir feud. Bence çok da başarılı gidiyor. En azından daha işte Money in the Bank'te yapılan ve Raw'da gördüğümüzde bence doğru. Hani bak, Ronda Rousey benim nedense son dönemlerde pek ilgimi çekmiyordu. Ama şimdi çekiyor. Çünkü Shayna Baszler'la beraber böyle bir feud benim ilgimi çekiyor. <coughs> İkisi de zaten M M A geçmiş olduğu için ve zaten arkadaş kanki oldukları için çok da potansiyelliler e, izletme açısından kendilerini. E, ben bu maçı izlemek istiyorum ama bir şartla, buna bir Steel Cage ya da bir Lion's Den bir şey yapın. Bir şey yapın, bu maç kafeste olsun. Ki muhtemelen Ronda Rousey de hani son maçların falan, son feud'um gibi bir şey havaya girerse ki SummerSlam gibi bir yerde bunu yapmak çok mantıklı. Bence kesinlikle böyle bir istekte bulunması gerekiyor. Bu da beni mutlu eder. Şimdi kadınlar e, tarafına geçersek mesela şu an Rhea Ripley'i düşünüyorum, böyle kimle feud'a girecek? Hala Natalya falan tokatlıyor, anladın mı? Ya ona kalıcı bir feud lazım ve maalesef WrestleMania'dan beri böyle bir şey yapamadılar. Ama diğer tarafa baktığınız zaman Asuka ki bence Iyo Sky'ın e, Money in the Bank cash için en doğru aday gibi duruyor şu an. Asuka ile Charlotte'ın bir olayı vardı ve derken Bianca Belair de dahil oldu. İkisine falan saldırdı. O yüzden SummerSlam'da olabilecek bir Asuka, Charlotte Flair, Bianca Triple Threat maçına ben okeyim. Böyle bir maç da tahmin ediyorum. Bence olabilir. Hatta ve hatta bağıra çağıra Iyo Sky burada cash-in yapacak demektir bu bence. Asuka kemeri kaybeder mi? Ya, ya düşünsenize şöyle bir şey. Charlotte Flair kemeri bir kere daha kaybediyor. Bir kere daha kazanıyor pardon. Charlotte Flair <laughs> kemeri bir kere daha kazanıyor. Ve böyle böyle kazanıyor, cash-in yiyor. Yine bir tane daha kemer kazanmış olarak C V'sine yazılıyor ve zaten rekora doğru gidiyor iyice artık. Ya bence bunu yapmayın sakın. Charlotte'a hiç gerek yok. Mesela Asuka kemeri korusun. Iyo Sky gelsin, cash-in yapsın eğer böyle bir şey olacaksa. Ya ben böyle bir maç tahmin ediyorum. Ve bence gerçekten hani kadınlar özellikle bizim Türk kitlesinde çok ilgisini çekmiyor kadın güreşi insanların. Doğruyu söylemek gerekirse. Benim hoşuma gidiyor. Güzel maç sunduğunuz zaman her zaman izlerim. Ee, ama böyle bir maç gerçekten bir sürü kişinin ilgisini çekebilir. Charlotte, Bianca, Asuka ve olası bir Iyo Sky cash-in'i. Bence güzel bir maç olur. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Enzo Meni Money in the Bank biliyorsunuz. Ya keşke bak onun buraya bir yerini bir şeyini koysaydım ya. Şuraya tak diye bir Enzo Meni Money in the Bank bugün saat dokuzda diye. Onu da unutmayın.
Sonra olmasını beklediğim maçlardan bir tanesi, insanlar çok bekliyor bunu. Roman Reigns ile Jey Uso. Bak ya Roman Reigns Jey Uso olur ya Roman Reigns Solo Sikoa olur gibi geliyor bana. Çünkü artık izleyeceğiz bakalım. Ee, şimdi ben bu videoyu çekerken bugün Smackdown var. SmackDown'da bir e, court yapılacak, bir mahkeme yapılacak yani. Ee, ya oradan çıkacak bir şey çok önemli. Solo Sikoa ayrılacak mı, bir şeyler mi olacak? Ama Roman kesinlikle SummerSlam'da artık bir kemer maçına çıkması lazım. Bu adam WrestleMania'dan beri kemer maçına çıkmıyor, farkında mısınız? Çıkmadı ya. İşte Backlash oldu, o oldu, bu oldu falan derken çıkmıyor. Yok yani. Kemer maçına çıkmadı. O yüzden ya şey bir Rey Mysterio'yla bir gösteri maçı falan yapmış. Bir pay-per-view'de çıkmadı abi. O yüzden artık SummerSlam gibi bir yerde çıkması gerekiyor. Tabi buradaki rakibinin Jey Uso mu olacağı, başka biri mi olacağı muamma. Ama Jey sanki çok mantıklı gibi. Bir kere daha bir Jey ile böyle çok eskiden işte iki, iki buçuk yıl önce falan yine feud'u falan vardı. Bir kere daha böyle bir şeyler olsa benim ilgimi çeker. Doğru söylemek gerekirse. Roman kesinlikle bir maça çıkacak da işte rakibi kim olacak o önemli. Başka tahmin ettiğim maçlardan biri bir feud'un artık girişimi gibi ve bunda haberini almıştık zaten. L A Knight'la Logan Paul maçı olabilir gibi geliyor bana. Ee, tabii daha henüz çok bir şey işlenmedi ama en azından birbirlerine laflaşmaları bunda pay sahibidir. <coughs> Olası bir L A Knight Logan Paul maçı da kaç oldu? altıncı maç oluyor tabii böyle bir durumda. Ama tabii şey yani bu birebir olacak diye bir şey yok ama ben dört tanesinin net olabileceğini düşünüyorum. Diğer bir düşünülen maçlardan biri bak Trish Stratus'la Becky Lynch. Bu, bu herhalde en olması muhtemel maçlardan biridir. Trish'le Becky'nin artık bir maç olsun ve Becky bir yensin, yoluna devam etsin. Çünkü Becky Trish'e kaybetti biliyorsunuz. Zoey Stark'ın saldırmasıyla. Ee, o yüzden bir Becky Lynch'in kazanacağı ve bu feud'u geride bırakacağımız bir maç bence kesinlikle olacak SummerSlam'de. E kafadan ne oldu şimdi? Bu maç bir, e, Günther Drew iki, Brock Lesnar Cody Rhodes üç. Bu üçü kesin zaten bence. dört, Ronda Rousey Shayna Baszler. Evet, e, onu da eklersin. beşe Bianca Charlotte Asuka sanki mantıklı gibi. E, şu an beş tane kafadan oldu. İşte Roman Jey mi? Roman başka bir şey mi bilmiyorum. Ne oldu başka? L A Knight Logan Paul belki. Şimdi aslında Money in the Bank sahibi olmasına rağmen insanlar böyle ulan falan ya şimdi Seth Rollins'in bir maçı, Seth'e bir maç lazım mesela, anladın mı? Seth'in de bir maç olacak da kimle olacak? Finn Balor'la mı olacak? Bir kere daha mı yani? Ee, gereksiz gibi de geliyor bana çünkü hikaye devam edecekse yani Seth'e farklı bir rakip belirleyip ki mümkündür. Finn Balor'la Damian Priest nasıl olur sizce? Bence mantıklı. Finn Balor'la Damian Priest'in bir olayları falan varken oradan bir maç. Ondan sonra Seth'in belki de cash-in gelecek abi Seth'in şeyine. Yani önce mesela Finn Balor Damian Priest maçı yapılır. Damian Priest kazanır falan filan dersiniz mesela. Ondan sonra bir cash-in denemesi olabilir. Belli olmaz Seth Rollins'in maçına. Ama Seth herhalde bu Judgment Day'den birileriyle maçı çıkacak gibi. İnsanlar baya baya Dominic Mysterio falan diyorlar bu arada. Evet, Seth Rollins Dominic maçı olsun diye. Ben bilmiyorum artık o nasıl olacak. Bir de şöyle bir şey var. Edge zaten ee, yine geri dönecek.
Edge'in dönüşüyle beraber Grayson Waller da acaba güreşe, çünkü sakatmış bir süredir, tekrardan güreşmeye, ringlere döner mi? Belki öyle bir Edge ile Grayson Waller gibi bir şey olabilir. Ya toplayacak olursam Brock Lesnar, Cody Rhodes kesin bence. Gunther, Drew McIntyre kesin. Trish Stratus, Becky Lynch kesin. Ronda Rousey, Shayna Baszler da bence kesin olacak olan maçlardan biri olabilir. Olması da gerekiyor. Ama bunu işte orada yaparlar mı? Bence bu dört okey. beş de Bianca, ya şöyle söyleyeyim. Asuka, Bianca, Charlotte bence olacaktır. Diğerleri de işte Roman ve Seth Rollins'in maçları kesin olacak. Kemer maçları. Ama Roman Jey Uso mu olur? İşte Seth'le kim olur? Finn Balor mu olur? Belki bir Dominic mi bilmiyorum. Diğer çıtır maçlardan da işte bir L A Knight, Logan Paul SummerSlam'da olmayabilir. Ama o beş maç bence olacaktır. Bakalım, izleyelim, görelim. Erken maç kart tahminim böyleydi. İzleyelim, görelim bakalım ileride nelerle karşılaşacağız. Ben kaçtım. Görüşürüz. Unutmayın Enzomania, Money in the Bank. Bugün saat dokuzda altı tane efsane maçımız var. Önemli. Kaçtım. Görüşürüz. Bye.